Ben kızım oldu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşlerimle beta oynayacağız.
Oyu battım. Yes.
Şu an
Asiye bitti. Asiye.
121 sürüm.
Asiye bitti.
Arkadaşlar 121 sürüm. Partinin sahibinden atılın.
Asiye bitti.
Dur
Asiye. Asiye.
partiden çıkın. Partiyi ben kuracağım.
Hayır ben.
Oha. Bekleyin 2 dakika geliyorum.
Oğlum niye bunlar düştü? Oğlum sen de değil mi?
Baran hadi.
Sen daha
Partiyi kurdum.
Parti oldu mu?
Kod.
Gibi.
İlk önce Roşu katılacak bana. Yapma Baran abicim. Roşu bana katıldı. Bekle Baran da katılacak.
Bak ben supportu burada ben supportu.
Ben de geliyorum ben.
Kodları yazıyorum arkadaşlar. O yüzden böyle bekliyorum. Heh.
Asit
Sıra Baran'da.
alandan. Sen seni bekliyor, gördün mü?
O da
Seni bekliyor seni.
bayak.
He katıldım Baran. Evet arkadaşlar 4 kişilik oyun oynuyoruz.
O da bayak. O da ege, o
Ona.
He.
da ege.
He.
Acaba ona.
Herkes hazır versin. Roşu sen de ver. Açacak.
Hazır ver.
Ha bak Roşu atarım seni.
Atma.
O zaman yapma. Azap bu sensin bu Baran. İşte bu.
Bayak, o da ege.
İşte bu.
Maceralar başlıyor.
Ege, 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 ege.
İşte bu. İşte bu.
Azat.
Ya vurma, vurma, hadi.
İşte bu. Gördün mü? İşte bu.
Baran gel biz seninle Kaplumbağa köyüne gidelim.
Ben de dedim. Ben sen de ben de dedim.
Şimdi uyu. Şimdi
Kaplumbağa köyüne.
ne?
Baran sen de.
Ben çıktım.
La iki sene etti.
Uçuyoruz.
Uçuyorum.
Azat çık gir. Çık gir.
Çıkmıyorum.
Anne çekile.
Baran oynamazsan atıyorum.
Ben çıktım.
Çık, çık bir daha gir.
Hayır.
Bana gel.
Hayır, oyundan çık bir daha gir. Öyle reklam gider.
Bana.
Ne vurma?
Mabucu mabucu.
Kim başlattı?
Ben başlattım.
Hayır.
Sen bunu bastın. Bak şunu bastın.
Hayır.
Şunu bastı.
Uta.
Sana.
Tutacağım.
Yardım, yardım.
Geldi Geldi be.
Gelme, gelme. Uta geldim.
Arkadaşlar buradaki yüzen kişi bu Azat.
Uta geldim. Yudu. Hadi.
Azat dur bir.
Ne?
Dur.
Ayakları Ayşe.
Ben geldim.
Azat.
Ben geldim.
Mi?
Arkadaşlar bu Azat. Şu. Kim Tomlu'yu kurtardı?
Ben.
Bu da Roja arkadaşlar, yanına gidelim.
Uta gitti.
Roja yüzüyor musun? Fena mı?
Gel.
Hadi ben size burada eğlenceler, ben gidiyorum.
Kaçıyor. Tamam git.
Bak.
Aa, emoji buldum.
Ya Ayşe bunu kaybettim. Ya onun gitmişim babam.
Uta gel.
Git ama.
Siz havuzda yüzün.
Uta gel.
Kim para topluyor?
Ben.
Uta gel. Seni geleceksin.
Ha, ben de buradaki ayağını
Uta.
Ayşe ne kaybolmuş?
Gel buraya.
Evet arkadaşlar geldim şu an.
Uta. Para tut.
Ya ne çok korkuyorum.
2 dakika su içip geldim. Nasıl ben yanına?
İki ta.
Beyler yeniden seviyeyi başlatıyor.
Orada. Ne? Girdim.
Şey şuradaki paraları alacağım. Totem alacağım. O yüzden.
Ayşe bu baba.
Tuta mı?
Evet.
Totem alacağım.
Totem toplayacak mesela bize. Bu totem gelecek.
Tamam. Herkes evet desin.
Nerede? Sekiliydim.
Hiçbir şey ellemeyin. Bak sadece beni izleyin. Hiçbir şey yapmayın.
Oldu.
Tamam.
Dur. Dur.
Başın bana.
Nereden?
Dur. Dur az.
Başın.
Sadece de dur. Ben reklamdayım.
Başın.
Heh.
Bana. He, gidiyoruz.
Dur dur dur. Dur dur dur. Paraları alma.
Ya ben.
<laughs>
Azat'ı oyundan atıyorum.
Yapma.
Hayır, hayır, hayır.
Atı. Yapma. Oynayacağız.
Bir daha yapma.
Ben bekliyorum. Hadi. Kim dedi?
Ben jeton alamadım.
Adı anlatıyorlar. Ya ben. Abi toplayacağız.
Siz bekleyin, ben totem toplayacağım.
Totem mi?
Ay ben toplayacağım. Ben toplayacağım. Hiçbir şey ellemeyin.
Hayır. Adam. Ya ama sen gidiyorsun tek ben hoca sen.
Hayır, ben yaptım. Ben şey.
Hoca ben kaldık.
O zaman.
Hoca. Ne? Bak.
Yo Azat da var.
Hoca sen neredesin?
Buradayım.
Atıyorum loji.
Sen neredesin?
Atıyorum loji.
Abba! Abba!
O zaman yapmayacağım.
Abba hadi.
Ay gelin. Uyu kedi.
Bak o da bana
Gittim.
Ne kavga ediyoruz lan?
kavga etmedik.
Gittim.
Ne mal çocuk.
Hayır. Ben kavga etmedim.
Gitti.
Hoca öyle kavga etti.
He.
Ata kalktı.
Beyler şey ben speedrun yapacağım da yeniden seviye başlatayım.
Kime patladı?
Seviye.
Ben seni kaybetti.
Baştan seviye başla.
Ya baba. Baba sen
Hiçbir şey ellemeyin, ben speedrun yapacağım. Ha, şimdi üçü reklama gitmiş ben de. Böyle bir speedrun yapayım.
ne yapacağız? Baba. Açıyorum. Unuttum. Ben gitti lan o yerde.
Belki kim kurtardı?
Ben bu. Ben
Uta.
Speedrun.
Uta.
Kim ağlıyor?
O sen mi alıyorsun? Alayım alayım ya. O kendisi alıyor.
Emojiye basmışsındır.
Hoca bak.
Emojiye basmış olabilir.
Hoca. Ne?
Emojiye basmış olabilir.
Bak bekle sana geliyor bak.
Ben katabiliyorum.
Atamıyorsun ki.
Bak.
Bak buraya bastığın zaman atabiliyor.
Evet.
Ama o sende yok, bende var.
Ben alırsın mı? Ben alacağım.
Alıyorum.
Arkadaşlar yakında oyunu bitireceğiz.
Kıtama alıyorum.
O yarın gelecek arkadaşlar.
Öyle.
Yarın yani 24 saat arkadaşlarla katılırız.
Bulamaz.
Sonra sizlerle
Abi sakın girme.
13 yaşından büyük olmam gerekiyor. Çünkü canlı yayın yapacağız. 13 yaşından oyun.
Kim dedi?
Kim patlattı?
Kim dedi?
Ben 13 yaşından büyük olmam gerekiyor.
Hadi.
Çünkü
Biliyor musun? Gel.
küçük
Ada sen de.
Hadi, hadi gel.
olduğum için canlı yayın çekemeyiz.
Ötülük.
Bak.
Ben bunu ötülük.
Canlı yayın çekebiliyoruz ama
Bunu ötülük.
Bu canavar hoca.
çekersek kanalımızı silerler.
Aşağı bu. Aşağı Orada birisi var.
Evet.
Orada öldüreceğiz.
O canavar, o patron.
Onu var, beni var.
Patron kaplumbağa. Patron
Onu öldüreceğiz.
kaplumbağa patronu.
Gel.
Ama öldüreceğiz.
Kaplumbağa patronu.
Bak bana.
Bakın.
Oluyor.
Bak Veysel'le Baran abinin sisi.
Oo! Ölmedi.
Oluyor.
Veysel'le Baran abinin sisi.
Ben öldüm. Öldüm mü? Müslüman öldüm.
Yaptım.
Baksana.
Yapsana. Yapsana.
Bitiyor bak.
Ben hallettim.
Kim vurdu?
Ben
Oha.
O
Hayvan herif.
oldu.
uyanacak. <laughs>
Ama oldu mü?
Açamıyor. Ya. Ben kurtaracaktım.
Sen çıkamaz bir içi bak. Çıkamazsın mı?
Rojda çok kaşınıyor he. Atalım onu ben.
Onu kim attı?
Gel başı öldü.
Kim onu top olarak gönderdi?
Hayır.
Ateş olacaktı.
Demek ki.
Hadi.
DC çiğ toptur ben kurtarırım.
Bunu Ben şeye iki çiziyorum.
Bak tutacağım.
Bak Baran senin yüzünden kaldı orospu.
Bak. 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 Bak tutuldu.
Hayır sen kıtırmadın.
Bak.
Evet.
Hayır sen kıtırmadın. Daha sen varsın.
Ayı kurtardı ayı, onu söylüyor.
Ben kazanacağım.
Nasıl sen ayı kurtardın mı?
Evet. Aşk yürekli aşk.
Ayı kurtarayım.
Aman. Bunu benim önümden git önümden.
Ayı
Kim benim için en güzel eşyayı alırsa ona komple YouTube hesabımı vereceğim. En güzel eşya alana,
Para alım. Para alım.
en güzel karakteri alana
Allah
YouTube kanalımı komple vereceğim.
Hadi.
YouTube kanalımı komple vereceğim. En güzel ayı alana.
Aa, ben kurtamadım. Ay kurtamadım. Ay kurtamadım.
Kurtardın ya.
Kurtamadım. Oraya bekliyordu. Hadi beni alamıyor.
Ya kopardılar.
Onu ben kurtaracağım.
Nasıl bile oynamıyor.
Ha ben aldım.
Ya! Kurtama.
<laughs>
Şöyle böyle be. Bak.
Ok.
Çok korkuyorum.
Şöyle böyle.
Ay bunu
Gelin saklambaç oynayalım.
Tamam. Lelem saklamamayacağız.
Ben para topluyorum.
Burcu sen saklan oraya.
Ben Bululay'ı kurtarıyorum.
Ben saklandım.
Bululay'ı.
Ben saklanmadım daha. Hayır ya, blok bloğa dönüşme ya.
O da beni vuracaksan.
Saklanma.
Ben vuracağım.
Bu atayım.
Evet.
Atayım.
Bak.
Tap. Bak.
Hadi vursana orada.
Bu.
Ocak gitmiş.
Tap.
He, ben kaplumbağayım.
Hadi tap.
Ben kaplumbağayım.
Bak. Hadi tap.
Uy.
Böyle bakayım.
Kapı O da.
Allah Allah at. Allah Allah yapma. Bana. Ni ne yapma.
Baran gözlerini kapatacak. Tamam, ben kapatıyorum. Baran gözlerini kapat.
Hayır ben kapatmıyorum.
Biz saklanıyoruz. Proje saklanacaksın en güzel yere.
Ben benzer misin bunları? O da kim?
Başı ateşi.
Sen böyle saklan.
Hayır ben o seni oğlum.
Azat dur, bana görecek oğlum. Allah senin belanı versin çocuk ya.
Bela. Allah bela.
Ya vurma, saklan.
Orada kalın.
Vurma, saklan. Bak Azat, atarım seni.
Lan saklanma.
Bak saklan.
Şimdi buldum, şimdi buldum.
Ya bana biz saklamadık daha ya. Kapat gözlerini.
Ya anne vuracaklar.
Kapat gözlerini.
Hayır. Hayır. Seni buldum, seni buldum.
Ya kapat gözlerini ya. Şimdi yaparsan atarım seni.
Lan. Tabii.
Hem gördüğü herkes hile yapıyor ya.
Tabii bunu.
Vurdum. Ya ben saklıyorum Uzi. Anne bak.
Yardım edin.
Açık
Yardım edin.
açık.
Uy.
Açık.
Yardım edin.
Uy.
Takayım öyle. Öyle takayım.
Hadi gel buraya.
Ya saklan. Atarım üçünüzü de bak.
Aa, saklayacağım.
Hayır.
Sen saklandın Roji. Seni atmayacağım. Şu iki koca baş hayvanları atacağım.
Bak cimriye düştü.
Bak.
Bak ben cici kurt dedi. Bana bir cici kurt dedi.
Bak.
Çünkü onlardan daha iyi biliyorum ben.
Ate, ate. Bak bana bir cici dedi. Ne oldu?
Roji seni orada görme.
Seni bulacağım.
Seni orada görmezler Roji.
Çiftli oğlum.
O da bir kurnaz.
Ben çiftli oğlum ben.
Ben şimdi orada duracağım. Tamam.
Onların tabletine bakamazsın.
Tamam.
Oo, çiftli oğlum.
Bak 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 bak. Çıktım ben film.
Civciv civciv civciv.
Kim nerede?
Ben çıktım. Ben çıktım.
Bekle Roji, sakın hareket etme.
Tamam.
Şu an seni görüyorum.
Oy.
Aşağıda.
Baba.
Baran bizi bulursan sana amma var.
Olursa ben saklayacağım.
Baba.
Bekle sakın.
Tamam tamam ödürüm.
Yapma. Yapma.
Lan. Boyayalım lan.
Tamam tamam. Özür dilerim abi.
Evet.
Şunu şey bulacak seni kapat.
Hadi.
Şuna şuna.
Tamam mı? Sakladım.
Şuraya saklan.
Tamam.
Hayır ya, Rafi buldu.
Ya buldu.
Ben burada dahil.
Beni. Ayşe beni buldu. Beni Ayşe buldu.
Baksana.
Hayır, şimdi atakla bizi arayacaksınız.
Elleri tuttu. Ayşe beni buldu.
Hangisi?
Oldu mu canım? Odunu aldım. Bak ben oldum. Bak ben oldum. Ayşe bak ben oldum.
Ya onun.
Nasıl ya? Ben oldum.
Beni asla bulamazsın Baran.
Neredesin?
Gösteremeyiz çünkü hile yapıyorsun.
Ayşe beni buldu ki.
Hile yapmadım.
Ayşe beni kim buldu?
Sen
Buluyor.
Baran.
Ayşe ne işi oluyor?
Baran. Baran sana ipucu vereyim mi?
Hayır ya.
Ayşe beni bulacak.
Kaç. Hep böyle yapıyorum ya.
Ayşe beni öldürecek akınlar.
Sen yapıyorsun bir kere.
Baran.
Ya o değil.
Mesela yavaş bir şey.
Ya bir akınla öldürdü.
Yani kaplumbağa gibi.
Dedi bir akınla alıyor.
O ben alacak.
Yavaş bir şey.
Bir akınla öldürdü.
Ya.
Yavaş.
Öldürdü.
Tamam. Şu.
Yoluna sırasını ya.
Ayşe bunu ben öldürdü.
Kullanıyorum.
Bunu ben hiç öldüm.
Ben.
Ben öldürdü.
Çünkü bu canavar uzun onu. Vur vur.
Bak şuna.
Bak öldün mü?
Bu vuracaksın ya.
Baran diğer kaplumbağa dokunsana.
Öldü ki.
Nerede bu?
Ayşe beni hiç öldürmedi.
Bu sen misin?
Ayşe beni hiç öldürmedi.
Yo. Kaç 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 kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç.
Ya.
Ayşe bu dedi.
Denizin altındayım oğlum.
Ya. Yine bulamadım ya.
Bak buradayım.
Ayşe bu tıkla bu diyor.
Buradayım. Geldim. Neredesin? Buradayım.
Ayşe bu da dedi.
Kaç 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 kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
Ayşe bu ne?
Kaç kaç.
Kaç.
Kaç kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım. Vallahi bastım.
Ayşe Allah olmaz.
Yallah cinler, kış kış cinler.
Kaç kaç.
Gördü beni. Gördü beni. Gördü beni. Gördü beni.
Bu atını Ayşe.
Bana bak, ben buyum. Bak.
Ha?
Bak.
Öyle.
Atana. Atana.
Kaç! Kaç! Kaç!
Kaç kaç kaç.
Abla.
Kaçmak yok. Oraya durdu. Ya.
Hayır sen beni kovalıyorsun. Aa, kaç!
Neredesin?
Kaç! Mavi, mavi. Bak şu.
Tek balı buldum seni.
Kaç, kaç. Aa! Vurmasana amına koyayım piç.
Ayşe.
Al civciv civciv.
Tek balı buldum ben.
Bir tane sana vursam olur mu?
Yok buldum.
Ayşe seni öldü.
Ya orada vuracakmış.
What yapıyor? O yapıyor? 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 Bakayım Allah.
Kim Oldu.
Ben Azat.
Bak. Bak benim bu ben de kiresini atarım.
Bakayım.
Şu an görüyorum sizi.
Bak buraya vurunca ben kalırım.
Bakayım. Bakayım.
Bak geri yapmayayım bak. Çok yoruldu.
Tamam atlayacağım.
Gel. Ben de vuracağım.
Ya! Yani kaç kaç
Aşırı
Kaç kaç kaç.
kaç, beni öldürmeye geliyor, kaç.
Ben çaklayacağım. Ben çaklayacağım.
Kaçın, bir kalbim var, bir kalbim var, yemin bir kalbim var.
Bir kalıyor.
Yemin vurma. Abi vallahi şakaydı. Abi yeminle şakaydı.
Açsana. Tamam. Hayır, onu atıyorum.
Yok abi şey yok.
Onu atıyorum. İyi, evet onu at. Onu attım. Onu attım ben. Ne onu attım?
Şimdi ben de saklanıyorum. Orada birisini gördüm, tabelaya dönüştü.
Ben Benim ben
Ayşe bir bulu.
Ha.
Ayşe beni bulacak.
Ben sayayım, ben gözlerimi kapatayım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37 ve 0.
Tane buldum.
Önüm arkam sağ sola saklamaya ve
Diyorum. Tane para buldum.
bu da var.
Ayşe tane oldu para buldum.
Kim olabilir acaba?
Ayşe çok kokuyor burada.
Yok.
Tabela gibi bir şey.
Abi.
Ayşe.
Korkma oğlum, balıklar seni yemez.
Ayşe.
Aa, birisini buldum. Birisini buldum.
Ayşe orada
Şaka yaptım.
Gel lan buraya.
gözünü.
Buldum ve ben kazandım. Ben kazandım.
Hayır sen kazanmadın. Ben kaçıyorum.
Hadi saklanıp bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32,
Ayşe. Ayşe. Oldu çıktı. Ayşe oldu çıktı. Bu oldu kokuyor. Benim aklım yemez.
31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 9.
Ben.
Önüm arkam sağım sola saklamaya evet. Buldum seni Azat.
Baba.
Ayşe.
Ne?
Oldu çıktı.
Boşayı buldum.
Ya benim oldum mu?
Azat.
Ne?
Azat Baran nerede?
Yok. Gibi.
Tamam.
Ben ne kaçıracağım?
He, sesinden duydum.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Geliyorum.
Bu da benim oldu ne?
Yok. Gel lan buraya orospu çocuğu.
Ayşe, ben çok mutluyum oradan. Orada oturacağım ama.
Orospu. Lan beni azat.
Ayşe balıkta olacağım yiyecek.
<clears throat> Yemeyecek. Korkma.
Ya bu ne ya?
Ya.
Kim lan bu?
Yiyecek.
Buldum lan seni. <laughs>
Ayşe.
Kazanan Veysel oyunda yedi. Hadi.
Ayşe beni bakıyor.
Tamam.
Evet, sen beni göremedin.
Beni bakıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
Ayşe beni bakıyor. Ayşe beni bakıyor.
22.
Ayşe beni bakıyor.
Ya yemiyor, yemiyor.
Yiyor.
Yemiyor, onlar sadece de yüzüyor. 11, 12, 13, 14, 15, 16.
2, 12, 7, 12, 7, 12, battı.
Uçuyor. Ah, benim arkamda sağımı saklamaya be. Şimdi ben orada birisini gördüm.
Ayşe.
Kim o? Ayı mı? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Pezevenk oğlum pezevenk. Gel buraya. Sana vurursam seni bulmuş olurum.
Ayşe beni bakıyor.
Vardık gel buraya.
Ayşe senin balık burada.
Dalton seni. Gel buraya.
Ayşe.
Yarın lan buraya. Yarın lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan buraya. Bulacağım seni. Düştüm. Orospu çocuğu.
Ayşe bak beni sıkı bak bak ne?
Biz
Bak bak.
Sen bana gerizekalı mı dedin?
Evet.
Ya buraya.
Bak bu senin suçundu Baran.
Uyuyunca. Ben uyuyunca lan. Uyuyunca lan.
Ayşe sen.
Uyu. Ölüyor bir yardım edin. Nefessiz kaldım. Nefessiz kaldım.
Ayşe.
Ben seni bulmaz mıyım? Yavşak.
Ayşe.
Aha, buldum seni.
Ayşe ben sana tutma.
Vuruyorum. Şu bir yerlerde isim gözüküyor.
Ayşe ben şurada çıkayım.
Uy.
Ayşe ben şurada çıkacağım.
Yer yıldızlara bakalım.
Ayşe ben şurada çıkayım.
Balıklar yemezsene oğlum. Bak oksijenim bitiyor.
Ayşe orada çıkacağım.
Kim para topluyor?
<laughs>
Gel.
Bana şimdi kazandı.
Geldim.
Ben kazandım şimdi.
Ama katacağım.
Gel.
Ben kazandım.
Aldım parayı.
Mesela ben kazandım.
Papa papa.
Ben kazandım şimdi.
Yo. Daha zamanımız var.
Hadi hadi.
Kazanma.
Ben
Aa, buldum seni. Buldum seni. Gel buraya amına koyayım beni.
hadi.
Aa! Ayağım acıyor.
Ayşe.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve soldan çıkan kartları tıklayın, tıklayın, tıklayın. O zaman görüşürüz ve canım.
Ayşe.